Selamun aleyküm dostlar. Öncelikle Suriye'deki son durumla başlayalım. Ülkemizin operasyonla kurtardığı Elbap bölgesinde Suriye Milli Ordusu'yla halk arasında gerilim yaşanıyor. Burada Savunma Bakanı'nın halkın taleplerini reddettiği, dolayısıyla Elbap'ta protestoların tırmandığı ve sivillerin karakollara baskın yapıp bazı kişileri gözaltına aldığına dair haberler servis edilmiş. Birkaç suça karışmakla suçlanan bir askerin serbest bırakılması, Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki bölgelerde protestolar ateşlemiş durumda. Bu kapsamda Suriye İnsan Hakları Gözlemevi şu haberi servis ediyor. Suriye'de geçici hükümetin Savunma Bakanı Albay Hasan Hamada, kendisi A A olarak bilinen kişiyi fidye karşılığında serbest bırakmakla suçlanan komutanı görevden almayı reddediyor. Daha sonrasında Elbap kentinde askeri polis karargahı önünde protestolar başlarken protestoculara konuşan bakan, herkesin taleplerini karşılayamam şeklinde alaycı bir açıklama yapınca halkın tepkisinin arttığı, dolayısıyla halkın buraya geldiği belirtiliyor. Yani işin özeti suçlu bir kişinin serbest bırakıldığı, halkın da buna tepki gösterdiğine dair haber paylaşılmış. Suriye'de kurtarılan bölgelerde eylemler artarken diğer tarafta da Esad rejiminin olduğu bölgeler zaten ilk günden beri karışık. Terör örgütü P K K'nın olduğu bölgelerde ise halk un bile bulamıyor. Bunu da söyleyelim. İran medyasında haber görmektesiniz. Şam için Erdoğan reçetesi başlığı atılmış. Güney Azerbaycanlı gazeteci Taha Kermani tarafından paylaşılıyor. İran'ın Etre gazetesi bu sabah Erdoğan'ın bir milyon Suriyeli göçmenin geri gönderilme ve biriket evlere yerleştirilmesiyle ilgili projesini manşetten verirken haberde söz konusu projeye Türkiye'deki muhaliflerin tepkisine de yer verilmiş. Ayrıca Rusya'nın Suriye'den çekilmesi sonucunda İran ve Türkiye'nin etkisinin artacağı, dolayısıyla iki ülkenin Suriye'de karşı karşıya geleceği yazılmış. İran üzerinden gelen Afgan düzensiz göçmenlerin Ankara'yı ciddi şekilde rahatsız ettiği, özellikle Türk halkının tepkisini çektiği haberine de yer veriliyor. Diğer haberler dostlar, Rakka bölgesinde P K K'nın işgal ettiği bölgede İHA'larımız tarafından bir kontrol noktasının hedef alındığı ve teröristlerin etkisiz hale getirildiğine dair M dört Uluslararası Karayolu'nda terör hedeflerinin vurulduğu haberi servis edilmiş. Aynı İsa ilçesinin doğusundan bahsettiklerini de hatırlatalım. Diğer haber, Suriye Gözlemevi'nin kamerasından görüntüler görmektesiniz. Haseke'nin kuzeybatısında Tel Tamır kırsalında Tahtani, Kasırtuma ve Yeldağ köylerinde ordumuz tarafından şiddetli bombardıman yapılıyor. Burada da terör örgütü P K K hedefleri vurulmuş durumda. Amerika'da her zaman olduğu gibi terör örgütü Y P G'ye desteği devam ediyor. Amerika öncülüğünde koalisyon buraya geleli doksan iki ay olmuş bu arada, bunu da hatırlatalım. Sürekli takviyeler çerçevesinde yaklaşık yüz yirmi kamyonun terör örgütü P K K için kurulan üslere ulaştığı duyuruldu.
Burada dostlar terör yandaşlarına sözde özerk yönetime Amerika destek sağlamaya devam ederken yüz yirmi kamyonla sevkiyat yapıldığına dair terör örgütü P K K, P Y D, Y P G, S D G hepsi aynı, bunlara sevkiyat yapıldığına dair haber paylaşılıyor. Yine dostlar bunun dışında Esad yanlısı dördüncü tümenin kontrol noktalarında Arap ülkelerinden Suriye'yi ziyaret etmek için gelenlere şantaj yaptı ve gelen vatandaşların paralarına el koyarak eşyalarını çaldığı haberi servis edilmiş. Suriye rejiminin Temmuz iki bin on sekizde Suriye'nin güney bölgesinde özellikle Ürdün ile sınır olan Nasip sınır kapısının tam kontrolünü ele geçirmesinin ardından Ürdün'den akrabalarını ziyaret etmeye gelmek için Suriye'ye gelenlerin paralarına el koyulduğu haberi servis ediliyor. Diğer haberlere bakalım. Bilindiği gibi dostlar ülkemizde bazı üniversiteler yabancı ülkelerden öğrenci alıyor. Bu kapsamda İnönü Üniversitesi Afganistan'da sınav düzenledi. Türkiye Maarif Okullarında sınav yapılırken bu şekilde fotoğrafları görmektesiniz. Başarılı olan öğrenciler İnönü Üniversitesi'nde okumaya hak kazanacak. Amerika'ya gidiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Japonya ziyaretine devam ederken A B D'nin Tayvan'ı Çin'den gelecek saldırılara karşı askeri olarak savunacağını ve Çin'e askeri olarak karşılık vereceğini iddia ediyor. Muhtemelen Çin Tayvan'a saldırdığında Amerika'nın cevabı şu şekilde olacaktır. Kınıyoruz, bir an önce durdurun, yaptırım uygulayacağız şeklinde olsa da ben şahsen askeri bir cevap beklemiyorum. Yine Suudi Arabistan'ın Yemen'de iç savaşta kullandığı Vestel Karayel Türk yapımı İHA'mızın düşürüldüğü haberini dün paylaşmıştık. Bu düşürülen dördüncü Vestel Karayel olarak kayda geçiyor. Daha öncesinde düşen üç Karayel İHA'ya ait kırım fotoğrafları da yayınlanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Suudi Arabistan'a çok sayıda ekipman sağlarken bunların da düşürüldüğünü söyleyelim. Suudi Arabistan'ın kayıplarına ilişkin detaylı bir çalışmanın yapıldığı infografik Clash Report Oryx Pankap kaynak gösterilerek paylaşılmış. İran Cumhurbaşkanı Reisi dün başkent Tahran'da suikast sonucunda öldürülen terör ordusu İran Devrim Muhafızları Ordusu mensubunun intikamını alacaklarına yemin ettiğini duyuruyor. Bir kez daha çarpılacaklar. Sürekli intikam diye diye artık kendileri bile buna inanmıyor. Yine MİT operasyonuyla terör örgütü P K K, H P G bilindiği gibi sürekli yeni isimler uyduruluyor. S D G, H P G, Y P G, Y P J gibi gibi. Yani P K K'nın sözde Mamur, Kerkük, Süleymaniye genel sorumlusu terörist Mehmet Erdoğan'ın Irak'ın kuzeyinde Musul'da öldürüldüğü duyuruldu. Güzel haber bu şekilde. Operasyondan yansıyan ilk fotoğraflar kapsamında kritik bir bölgede sivil hassasiyeti en yüksek şekilde üst üste bu tür operasyonları yapabilmek büyük bir iş. MİT'i tebrik ediyoruz şeklinde değerlendirmeler de yapılmış. Şunu da söyleyelim dostlar, Çin Dışişleri Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. A B D Başkanı'nı Tayvan konusundaki kararlılığımızı küçümsememeye çağırıyoruz açıklamasına da yer verilmiş.
Dakar'a gidiyoruz. Senegal'in başkenti Dakar'dan görüntüler görmektesiniz. Çin ve Fil Dişi sahilinin onur konuğu olduğu Bienal'in ulusal kısmında Senegal ve iki ülkeden ürünler sergileniyor. Siyahi Medeniyetler Müzesi'nin ikinci katındaki sergiden görüntüler de yayınlanmış. Kuzey Makedonya'ya gidiyoruz. Görüntüler Üsküp'ten. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te safkan olmayan köpeklerin sergilendiği etkinlik düzenleniyor. Kuzey Makedonya merkezli sokak hayvanlarına yardımla ilgili kamu kuruluşu Laika ve Kuzey Makedonya Sinoloji Birliği ortaklığında elli köpeğin bu etkinliğe katıldığına dair haber yayınlanıyor. Ukrayna-Rusya savaşı devam ederken Odessa'dan görüntüler görmektesiniz. Rusya ile yaşanan savaşta hayatını kaybeden Ukraynalı doktor Mikola Zakharchenko için Odessa'da tören düzenleniyor. Anadolu Ajansı tarafından buradan görüntüler de yayınlandı. Yine Ukrayna'dan tahliyelerin devam ettiği haberi de servis ediliyor. İnsanlar Donetsk bölgesinde Sloviansk kentinden tahliye ediliyor. Evet dostlar, çok sayıda yeni gelişmeyi aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şahlan artık ey deniz. Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.